Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biftekle oynayacağız.
Otur. Ben göstereyim isterseniz Turan Bey.
Evet, tamam, sen göster.
Pati ver. Pati ver. Aferin biftek.
Pati ver.
Pati ver. Pati ver.
Pati ver.
Aferin biftek.
Aferin.
Biftek. Yat. Aferin.
Ödül maması verdin mi?
Verdim.
Ha, tamam. Arkadaşlar bu arada bifteğin e, adını biftek koyduk. Amcam koydu daha doğrusu. Top orada amca.
Topu bulalım hemen.
Biftek bir merhaba deseydin.
Biftek.
Biftek bende yok.
Çak. Biftek otur.
Aha, top.
Biftek. Otur. Çak.
Biftek otur.
Çak.
Çak.
Çıkabiliyor mu?
Çak. Çak. Aferin sana.
Aferin.
Sen de sen de. Otur sen de.
Biftek atıyorum. Atıyorum.
Şöyle ödül maması istiyor.
Ee, <laughs> ver ver ver.
<laughs> Vereyim ödül maması, vereceğim mi?
Şimdi arkadaşlar bekle, bifteğe ödül maması veriliyor. Biftek otur. Otur. Pati ver. Biftek. Biftek. Pati ver.
Pati ver. Pati ver. <laughs> Yat, o da olur, o da olur.
Yatıyor. O da olur.
Çak. Biftek kalk. Bak başka bir şey göstereyim mi sana? Bak başka bir numara yapalım biftekle. Biftek otur. Evet arkadaşlar, bu Turan'ın ödül maması görüyorsunuz. Biftek oturdu.
Ya hayır, bu benim değil.
Biftek oturdu. Otur. Otur.
O, o benim değil.
Otur. Otur. Otur.
<laughs>
Bekle. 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 Bekle.
Biftek boş ver, boş ver sen. Hayır, top şurada. Attım koridora. Hayır biftek, onu yemek yok. <laughs> Kaçırdı. Bekle bak şimdi.
Bifo.
Gol! Hadi şimdi e, ortada yakalayan kazanır oynuyoruz.
At.
Gol!
Biftek yoruldu.
Nice gidiyorum, nice.
Şimdi videoyu kapat.
Bir, ver ver.
Bitiş konuşması yap videoya.
Arkadaşlar görüşürüz. Bugün bugün size bifteğin bifteğin e, özelliklerini ve nasıl fırlatacağınızı ve onunla nasıl arkadaş olacağınızı gösterdim.
Biftek gel. Yok şeyi kat ya. Ön, önlük gibi bir şey kat.
E, bu arada arkadaşlar ben eskiden köpeklerden korkuyordum. Hala da korkuyorum ama e, bifteğe alıştım. Biftek bak. Son atışımızı yapıyoruz. Bir, iki, üç. Bum!
Koş. Topu getir. Biftek burası.
Otur. Otur de.
Biftek.
Biftek.
Dedesine kilitlendi.
Biftek otur. Otur. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.